Warwick Panther.
Can hoş geldin. Nerelerdesin ya? Geçen gün Discord'da gördüm lan dedim. Yara çok oluyordu. Niye gelmiyor acaba dedim kendi içimden. Yazacaktım. Onu Discord'daki şeyini bulamadım. Tekrar. Bir dahaki yazmak istedim de. Ne davet edecektim.
İbrahim alabildiğine kaç. <laughs> Tamam mı? <chuckles>
Hı. Kızı.
Mantıklı.
Hmm.
Güzel.
Ana siz denk geldiniz lan bana.
Hmm.
<laughs> Draven nereye gidiyor?
Tamam o ölür. Manam bitti ya.
Aha. Ah ya.
Nice. Ya Draven bizden değil ya. <laughs>
Ah be.
Ah be.
Güzel güzel güzel.
Ya burada İbrahim tuttuğunu kaçırmayacaksın ya.
Of.
Ha ürünler bunlar. Dur bakayım.
Evet. Evet evet evet. Efsane bir şey buldum bu arada. Yok edeceğim. İlk vurdum kessem olurdu. Ben öldü diye bırakmıştım ya.
Şunu alayım ya, iyi bir şeye benziyor.
Sileceğim var ya, sileceğim. Bak şimdi bak. Virtus bak.
Vallahi ben bir şey aldım ama inşallah iyi bir şeydir.
Sınırsız ateş edecek böyle var ya. Sınırsız. Bir tane aldık bu maçı ya.
Kim var? Warwick, Pantheon.
Çok şanssız bir tek yemezsem, tank gidersem alırız bunu.
Of.
Ah be, çok kötü kaybettim.
<laughs> Adam daha şeyinden çıkamadı. Ufaklığından ayrılamadı. Ben vurmuyorum, Rün vuruyor evet.
İlk şeyim, round benim.
Ben çok rahatım ya. Ben efsane gittim bu tur.
Ben şöyle bir bakıyorum. A D, A D, A D, A D, A D.
Acaba LoL YouTube'da izlenir mi acaba ya? Bu bölümü atsam mı? Alo ayakkabını al. Alo diyor holo. Ah be. Bilmiyor ki Cassiopeia ayakkabı alamıyor.
<laughs>
<laughs> Babuçsuz yılan kadını.
Burada kullandığımız ulti skinler şeye kullanılmış sayılmıyor değil mi?
Yok sayılmıyor.
Ha, iyi bari. <chuckles> Ulti attım da orada.
Ha, diğer tura kalıyor değil mi ultim şimdi? Son saniye atsam bile.
Nasıl izliyor mu? Yakala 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 yakala.
O can topladı bu arada. Beni doğurabilirsin. O adam da kaldıracak arkadaşını.
Tamam o kaldıramasın. Ben seni kaldırayım. Nane yedi o ya, öldü o. Efsaneyim ben ya.
Efsaneydi, efsaneydi. Ben can toplayayım.
YouTube atsam ben izlerim diyor.
Bunları toplayınca şey veriyor mu?
LoL'ciler.
Ulti.
Bekleme süresi azaltıyor. Saldırı bekleme süresi.
O!
Ulti bekleme süresi.
Topla, topla, topla.
Yetenek bekleme süresi falan.
O
Vallahi geldi şu an. <chuckles> Güzel.
şu an rakipler arasında bir Pantheon var.
Ultim geldi.
Üç kere kestim adamı. Daha da kesiyorum. Bu nasıl bir oyun ya?
Ben Liandry'yi bir alayım da. Baş melek mi alayım? Hmm. Tamam baş melek aldım. Holo diyorsa vardır bir bildiği.
Ben çivili aldım ya.
Ama manamız da yok değil mi o yüzden. Sen var ya olabildiğince oyala ya. Adamlar eriyecek zaten.
Zaten ben bir ona bir ona yani stun için.
Siz geldiniz.
Dra- Draven'ı tutmam lazım benim.
Öldüm öldüm. Sakin ol. İbrahim hayatının hatası olabilir.
İbrahim. İbrahim Draven tutuyorum.
Değilmiş. <laughs>
Dur geliyorum. Canımı yenilemem lazım.
Pulyaniz geldi, kolsuzluğu devam ettiriyor yirmi aydır, bildirim geldi.
Işınlandı.
Gel kutla diye.
Ya İbrahim'in önüne gitti ya.
yirmi ay olmuş. iki yıla ne kalmış? Olur olur olur.
Helal lan.
İbrahim kaldırıyor İbrahim.
Can, can basıyorum. Bekle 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 can basıyorum. Kaldırsın o.
Tamam bekle.
Lan canları bir lan Draven.
Can basıyorum.
Oradan can şey yaptı ya, kaçtı. Gel.
Alabilme ihtimali var mı? Üç tane ulti attı bizim adama, helal olsun.
Yok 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 yok. Efsane. Hülya bu arada yirminci ayın üçüncü seviyeden bildirim geldi. Gel kutla diye yirmi ay olmuş. iki yıla ne kalmış şurada. Olur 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 demiş.
Hmm.
Kritik vuruş ihtimali. Geç.
Aha. Uf, güzel bir şey buldum var ya.
Normal saldırı.
Bakalım.
Son pençesi ayağı çabuk.
İbrahim benden kaçmaları şu an imkansız gibi bir şey.
yirmi iki mi?
Beni takip et. Mutlaka birini yakalayacağım.
Hadi bakalım.
Biz bir bu Warwick'le Pantheon'u yenebiliyoruz herhalde ya.
Ya hareket hızı mı yoksa hasar mı diye düşünüyorum.
Pantheon mu Warwick mi?
Hangisini bulursan. Değiller. Tane yedi o.
Allah.
Lan İbrahim.
Ben öldüm.
Ah be.
Burada kalman gerekecek. Şurada kal.
Aa, aa.
Şurada dur, şurada dur. Hasar yeme alandan.
Lan süre...
Alandan hasar yeme lan.
Ben ne yapayım?
Ha, alandan hasar yemeden köşede bekle.
<laughs> Alan gene küçüldü ama üstüne ya. Yapacağı bir şey kalmadı.
Güzel oynadık da. Maskeyi alacağız ya.
Ya senden vazgeçecektim ya alandan hasar yiyecektim.
Yok köşede değmiyordu aslında orada sana. Bir de alandan çok yiyorsun, aklında olsun. İzmir'e dönüyorum. Hediyem hazır bak. İzmir'e mi?
Ben yarım item almak istiyorum. Param var.
Yok. Bir tane yok bunda.
Bu ortadaki ne yapıyor?
O mu? Kalkan atıyor. Bir şey atmıyor ya. Bunu bir tekleyelim. Bunu da bir tekleyelim. Tamam. <laughs> Burayı izleyelim. Hem Nautilus hem Blitzcrank Q'su atıyor değil mi?
Aynen.
Çok iyi ya. Adamını kaldırdı bu arada.
Burada bunu yiyor. Of. Çok kötü kötü etti bu arada ya.
Ya böyle bir şey yok adam.
Bunu al, bunu al. Yemiş al, yemiş al, yemiş al. Yemiş burada çok kıymetli.
Ya böyle bir şey yok ya. Adam yeniden doğuyor. Abi kaçıncı kez keseceğim onu ben?
Bursuz korumayı da aldım. Evet evet. Rünün bayağı hasarını arttıracak Rabadon. Sonrakini de Rayla alacağım sırf. Tank bile çıkabilirim aslında ya. Lan giremedim yine, öldüm, köşede öldüm ya. Kal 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 kal. Helal helal.
Allah.
Belirli bir süre bekleme sürem var. Köşedeyim, sıkıntı yok. Beni kaldırırsan boyun bizde. Ya Allah'ım ya Rabbim.
İbrahim.
Bunlar sıkıntı ya. Şu görünmez hasar hasar yemesi falan feşman sıkıntı. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ürünlerin efsane denk gelmesi. Bu oyun net YouTube'luk bu arada ya.
Saldıran kişinin hasarını yüzde on beş azaltır ürünü aldım.
Bana baksana, bana baksana, sürekli hasar veriyorum ya. Sadece uzaktan Q at, E atma sakın. Evet evet, E atmasam da olur.
Abi şey, bu ne yaptı? Ne yaptı bize? Ben bunu bilmiyorum.
Rün verdi. Ben bu, bunun ultisini bilmiyorum ben bu çocuğun.
Rün mü ben?
Biz Heartless kullanınca öğrenirsin ya.
Bu ne?
Bende ne var?
Nilah ne ya?
Bilmiyorum ki.
Bende Nunu varmış lan. Yahu kardeşim neymişsin lan sen?
Heartless bekle azıcık.
Eee, nasıl bekleyeyim?
Aa Draven ölme. Aa nasıl kazandık lan?
Lan oğlum infaz etti.
Nasıl kazandık?
Sen beni infaz ettin orada.
Nasıl yap- bir şey yapmadım ki.
Bu şeyden dolayı rünle ya.
Draven hep yaptı ya. Draven yaptı.
He.
Yine. İşlik mi çıksam ilk önce? Beto hoş geldin.
Sırada Kayle ultisi vardı. Morde'ye attın, onu öldün. Hmm. Rayle'de alınabilir. İçlik de aslında Zhonya'da alınabilir. İçlik alırsam yok edeceğim ya gerçekten. Diğer item Rylai olur.
İlginç bir item buldum. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ründen gelmiş.
Adamlar burada. Ah be. Tamam öldü onlar. Of.
Güzel.
Of of.
Allah'ım delireceğim. Delireceğim.
Menzilli karaktere döndüm ben ya. Aa bunlar kaldı. Ben zırh almam lazım.
Biz hakkın rahmetine kavuştuk ya, yapacak bir şey yok.
Şövalyenin adağı. <clears throat> Ne alsam ya?
Zırh mı alsam ya?
Kim kaldı?
Bu normal iki adam kaldı ya, şey ben ben
Warwick Pantheon.
Rylai artı pot ya.
yok.
Aa, A P çıkıyor Warwick.
Evet evet çok hızlı ölüyor. Ben öldürüyordum onu bir ve birde de. Pump sıkıntı yaratıyor.
Ben ona ben ona bir ruh gömleği çektim ya.
Abi ben sadece Q atacağım, ulti atacağım geriden. Kaçacağım.
Ben bir ruh gömleği çektim Warwick için. Ayakkabıyı satıp.
Hayatımda gördüğüm en ilginç Cassiopeia taramalı falan.
Ya biz niye aşağıda başlamıyoruz ya?
Abi ulti verme ama ya.
Ne? Vallahi bana Nunu ultisi verdi ya.
Çok güzel seninki bu arada.
F'de mi? İbrahim.
Bence şeyi al. Şey, yemişi yemişi yemişe git yemişe git. Yemiş şu an. Şu an yemiş alman lazımdı.
Bize mi? Göndermiyor, göndermiyor. <chuckles>
<laughs> Adam stunlıyorlar.
Kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor.
Alo.
Fiddlestick ultisi attı. Tamam aldınız. O üç kere doğuyor. üç kere doğuyor. Çok iyi.
Tamam öldü o.
Ana Kindred ultisi attı. Warwick geldi İbrahim, haberin olsun. Çok iyisin.
Öldü öldü o öldü.
Bir daha doğuyor, bir daha. Abi böyle böyle yenildim işte. on kere doğuyor bu adam.
Güzel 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 işte bu be.
Oley be.
Güzel.
Ben uçtum gittim bu arada, gördün mü?
<laughs> Evet, map'ten çıktı. <laughs>
En son bir Q attım. Map'ten savaştığım yere gittim ya.
Çok güzel bölümdü bu arada. Sayın sevgili YouTube. LoL'ü ilk kez atmış olacağız. YouTube'a bu arada. İlk kez gelmiş olacak. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse çok güzel bir bölümdü bence. Günler efsane denk geldi. Beğenirseniz yorum yaparsınız. Daha çok gelmesini isterseniz gelebilir belki. Bakalım görüşürüz.